Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. sekizinci bölüm bir beşteyiz arkadaşlar. Şöyle ördek e, Venom'la başlayan bir yoldu bu. E, tam olarak teyit etmek amaçlı ilk şampiyonu yendim arkadaşlar. E, acaba istediğimi tam olarak başarabilecek miyim? Doğru şekilde bilgilendirebilecek miyim gibi. E, kararsız kalmamak adına e, onu yendim. Şimdi diğerleri üzerinden örnek vereceğim. En kolay yol ve yolu nasıl alırız, nasıl bir kadro tercih etmeliyiz kısmı ile ilgili yardımcı olmaya çalışıyorum. En kolay yolu belirlerken arkadaşlar şuna dikkat ediyorum. Herkesin şampiyon destesinde var olan şampiyonlar, yükseltmeye değer şampiyonlar ve sadece bir ya da birden fazla, hani bir ile on arası şampiyon sayısıyla sınırlı olmayan şampiyonlara dikkat ediyorum. Bu yol onlardan biri. Açıkçası kimi alırsanız alın bu yoldan gidebilirsiniz. Sadece dövüşme şekliniz önemli. Bakıyorum şöyle Hulkbuster'ın üzerinde ne var arkadaşlar? Kırılmış e, koruyucu var. Bu şu anlama geliyor. Eğer rakibinizi siper yaparsanız üzerinize bir adet zırh kırma alıyorsunuz ki bu çoğu zaman işimize yarayacak. Ben de size göstereceğim zırh kırma ne işe yarar. Ama eğer blok uygularsanız arkadaşlar, yani özel saldırılarına, bundan kaçınıyoruz. Sadece siperle oynayabiliriz. O da ara ara. Genelde ağır saldırı, işte düzeltiyorum, genelde alıkoymayla oynamaya özen göstereceğiz. Yaraya tuz basmak var arkadaşlar. Saldırgan bir adet zayıflatıcıya maruz haldeyken onun savunma odaklı yetenek isabeti yüzde elli azalır. Nedir savunma odaklı yetenek isabeti? Arkadaşlar yaptığımız siper, yaptığımız el becerisi, bunlar savunma odaklı yetenek isabeti olarak algılanır. Ve savunma odaklı olarak bütün yeteneklerimiz arkadaşlar yüzde elli daha az çalışır. Yani üzerimizde zayıflatıcı varken siper yaptığımıza emin olacağız. Çünkü rakip siper olmayabilir. Onu siper atamayabiliriz. Ve bu noktada kanama zehri açık oynayan arkadaşlar zaten üzerinde iki tane zayıflatıcıyla başlayacağından dolayı burada arkadaşlar e, örnek veriyorum teknoloji ağırlıklı şampiyonlarla gelebilir. Veyahut işte Mystic'ten Dragon Man, örnek veriyorum temizleme özelliği bulunan Shang-Chi ve aynı zamanda temassız oynamasından dolayı Shang-Chi. Tek başına Ghost takımı, Ghost takımı burayı rahatlıkla alır. Veyahut benim gibi afaki bir takım kurarak böyle gönlümüzünce istediği şekilde dövüşebiliriz. Matador var arkadaşlar. Her rakibimiz bir özel saldırı kullandığı zaman bizim güç barımız o şekilde bir tane oluyor. Bunun faydası şurada var arkadaşlar. Tercihen özel bir var. Bu muhafız bir özel saldırı, bir nolu özel saldırıyı kullanması çok daha olası olduğunu belirtiyor. Kinetik aktarım üç var. Engellenen saldırılar yüzde on güç kazanmasına sebep oluyor rakiplerimizin. Burada benim yapacağım olay biraz daha e, arkadaşlar dövüşü yayarak dövüşmek, alıkoymayla dövüşmek, ara ara siper, siper yapmak ve rakibe bolca güç, güç barı doldurup güç barı kullandırtmak olacak.
Şöyle bir takım kurdum arkadaşlar. Herküllü, yani Diablo'lu, Kingpin. Kingpin'i hem Diablo'ya sinerji hem de kendisini kullanmak için aldım. Üstün Sembiyot'u aldım arkadaşlar. Onu da kullanmak istedim. Bir yerlerde dövüşmek istedim onunla da. Yani Doom, Doom, Clairvoyant gibi şampiyonlar da getirebilirsiniz ki Clairvoyant hızlıca arkadaşlar ikinci moduna geçirerek üzerindeki tüm zayıflatıcıları kaldırmış olur. O da bu yolda çok etkili olur. Hadi daha fazla uzatmadan dövüşümüze başlayalım. Dövüşe başlamadan önce de arkadaşlar, eğer videomu paylaşırsanız, arkadaşlarınıza ittifak WhatsApp grubunuzdan, Discord'dan arkadaşlarınıza videolarımı paylaşırsanız, onlara daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsanız videolarımı beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Abone olup olmamak, like atıp atmamak tamamen sizlerin inisiyatifinde ama yapacağınız her yorum, her like beni gerçekten çok çok mutlu ediyor. Motivasyonum anlamında beni gerçekten üst seviyelere çıkartıyor. Hepiniz sağ olun, var olun. Dedik, hadi, hadi kiminle dövüşelim? Herkül'le dövüşelim. Hemen üzerine bir tane zırh kırığı aldım. Bu nerede işimize yarayacak arkadaşlar? Ondan da bahsedeyim. İrade gücü açık oynayan, yani ustalıklarda, savunma kısmında irade gücü açık oynayan herkes arkadaşlar şunu bilir ki hasar vermeyen zayıflatıcı bizim üzerimize atıldığı zaman biz bundan çok çok mutlu oluyoruz. Çok çok mutlu oluyoruz çünkü güç bas- basıyoruz arkadaşlar. Yani canımı sürekli yüzde yüzde tutabileceğim bu sayede. Yani e, gözünüzde sipersiz oynamak büyümesin arkadaşlar. Zaten ara ara yakalanmamız, ara ara blo- bloğumuza aldığımız darbeler arkadaşlar, bunlardan gidecek olan canımız da zaten yeterince, bakın nasıl kaçtı. Çok enteresan. Zırh kırıkları devreye girecek ve bizim can basmamızı sağlayacak. Ah, ha, teşekkür ederim. Burası böyle tamam. Hadi bakalım bir özel saldırı bir daha alalım. Gördünüz mü? Özel saldırı bir atması yüksek ihtimalli olmasından dolayı işimize fazlasıyla yarıyor. Kolaylıkla rakiplerimiz iniyor arkadaşlar. Çok fazla de, şey destek hiç kullanmadım. Destek basabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Buradan da yolumuz nasıl devam ediyor arkadaşlar? Colossus var. Ikaris var. Ördek Howard var. Ve Cersei var arkadaşlar yolda. Bunların hepsine Diablo yapabilirim. <laughs> Öyle söyleyeyim.
<clears throat> Hadi hatta ilkine üstün sembiyot yapayım. Colossus kanamıyor ama yine de üstün sembiyotla girmek istiyorum çünkü üzerindeki zırhlanmaların hepsini iptal edeceğim bu sayede. Hop, teşekkür ederim. Şimdi yavaş dövüşmem burada önemli. E, yavaş dövüşen, e, yavaş dövüşlerinde efendisi üstün sembiyottur arkadaşlar. Bir de güç barı doldurma konusunda oldukça zafiyeti olan bir şampiyon olduğundan dolayı hop bakın savunma yetenek isabetim yüzde yirmi düştüğünden dolayı yakalayamadım. Yani sipere oturmadı. Üstün sembiyot özel saldırı üçlerine bol bol çıktığı sürece bana hiçbir şey bırakmayacak geriye. Şu anda da olduğu gibi. Of, çok fazla güç barı verdim ya rakibime. Hop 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 hop. Temassız oynamamız, sabırlı oynamamız bu yolda çok çok önemli. Onun dışında dediğim gibi bakın zırh kırıkları ne kadar güzel canımı yüzde yüz yapıyor. Görüyor musunuz? İrade gücü ustalığı sayesinde. Yani ustalıklarla ilgili ya sekizinci saniyeye gelmiş arkadaşlar muhtemelen ustalıklarla ilgili bilgisi vardır ama ben yine de bu konuda e, bilgi vereyim. Ustalıklarla ilgili detaylı bilgi istiyorsanız arkadaşlar hem kanama zehri hem de suikastçı ustalığı hem de yeni başlayanlara özel üç farklı ustalık videom var. Faydalanabilir dilediği gibi arkadaşlarımız. Bir de kallavi bir özel saldırı iki atayım. Oh oh oh. Bir de siper yapabilir miyim? Zırh kırığı alacağım da üzerime. Teşekkür ederim. Bir tane yeter. Bir tane yeter. Özel saldırı atman yeterli. Teşekkür ederim. Yani bu mantıklı bir eşleşme değil arkadaşlar. Ona rağmen üstün sembiyotun Colossus üzerindeki etkisini görebiliyorsunuz. Kanayan bir şampiyon olsa üstün sembiyot çok daha etkili oluyor. Hadi bir özel saldırı bir alayım şekerim. Teşekkür ederim. Ben de sana özel saldırı iki mi atayım? Çok agresifsin. Teşekkür ederim.
Yani yolda bizi çok fazla zorlayacak şampiyon belki Cersei olabilir. Cersei baş belası olabiliyor arkadaşlar gerçekten. Ona karşı da iyi bir Diablo performansı çıkartacağıma inanıyorum. Diablo'nun dövüş öncesi yeteneğinden yararlanarak. O dövüşümü de muhakkak izleyin. Yani yolu anladım çıkayım videodan diyorsanız biraz ileri alın. Cersei dövüşümü de izleyin arkadaşlar. Umarım şu anda doğruları söylüyorum. Bir de ileri geçiyorsunuz şey Diablo'yla ilk beş saniyede Cersei'yi yeniliyormuşum. Çok güzel. Gördünüz mü? Yediğim dayağı da arkadaşlar absorbe edebildim. Üzerindeki zırh kırığı sayesinde, irade gücü ustalığı sayesinde canımı tekrardan yüzde yüz bandına çekeceğim. Çok güzel hasarlar veriyorum. Bence bu kadar dövüşmek yeter sana Colossus. Gayet iyi. Icarus'ı de şöyle kaliteli bir Kingpin dövüşe çıkar mı? O zaman özel saldırı birimin tadına bak. Valla buraya Kingpin takımı bile çok iyi gider arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle Bay Sinister'lı, Hood'lu güzel bir Kingpin takımı burada çok güzel iş yapar. Ya bunu yapamayacağım, devamını getiremeyeceğim. Özel saldırı bir attırmaya devam edelim. Ah, özel saldırı ikiye bağlamıştım ya. Hata yaptım fark edince vurmadı. Hop, özel saldırı iki deme bana. Dedi vallahi dedi. Ve engellenemez. O çok kötü oldu arkadaşlar. Bakın bu da hatalı oynama şekli işte. O zaman o zaman Herkül devreye girsin.
Çok kolay özel saldırı bir ve ikiye çıkabiliyoruz. Ya alırım bence ben bunu. Ben bunu biraz abartayım. Uğraşmayayım. Evet, Herkül takımı, Ghost takımı, yani Herkül takımından kastım da mesela Odin atarsınız, Kaptan Amerika Infinity War alırsınız, yanına zırh kırma özelliğini aktif edersiniz ki şu anda çok ihtiyacımız olacak ona. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Bir de Shang-Chi'yi göstereyim mi size arkadaşlar? Shang-Chi ile nasıl oynanıyor? Shang-Chi gerçekten temassız oyunun. Shang-Chi temassız oyunun arkadaşlar. Ghost'tan sonraki en iyi temsilcisi diyebilirim bence. Shang-Chi ile ilgili de arkadaşlar eğer e, merak ettiğiniz bir şey varsa ben dövüş içerisindeyken şampiyonu anlatmıyorum tabii ki kombinasyonlarını. Şampiyon inceleme videom var Shang-Chi ile ilgili. Tüm detayları orada veriyorum. İzleyebilirsiniz muhakkak. Yeni gelmiştir Shang-Chi. Oynamasını tam olarak çözmemişsinizdir. Bence bu konuda direkt videomdan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Özel saldırı bir bir. Yani gördüğünüz gibi e, tek başına çok temiz taşıyabilecek bir şampiyon bu yolu. Shang-Chi. Şu anda mesela üzerimde hiç zayıflatıcı olmadığı için yapacağım ilk siper gayet başarılı olacaktır arkadaşlar. Ama daha fazla uzatmanın bir anlamı var mı? Ben bunu alırım diye tahmin ediyorum ama riske girmeyeyim arkadaşlar. Oluyor, üzerindeki zırh sayısı gerçekten yüksek. Bir özel saldırı üç daha atayım. Özel saldırı ikimi öyle çıkayım. Hem de dövüşü biraz daha detaylı göstermiş olurum.
Şimdi son engellenemez modumu da alayım. Almadım pardon ama yine de yetecektir. Gördüğünüz gibi Shang-Chi üç tane L üç attım. iki tane L üçte yeterli olurdu R dört iki yüz kopya Shang-Chi bende ama riske girmedim. Yani dövüş ne kadar uzun olursa olsun sonuçta çok güvenli bir dövüş oluyor Shang-Chi ile. Shang-Chi'yi de bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman üstün sembiyot Sersi'ye karşı ne kadar etkili olursun? Ah, yakalandım. Sersi'nin özel saldırı biri lanet olabiliyor. Hı, güzel kaçtım bu defada. Hop. Özel saldırı üçümü atayım arkadaşlar. Üstün sembiyotla mücadele edemeyeceğiz anlaşılan Sersi ile. Ya ben bu arada Diablo ile gireceğimi söylemiştim. Niye Sersi ile girdim onu da bilmiyorum. Hop yakalandık. Aldı beni. Sersi'nin özel saldırı birinden sonra dönüş yapamıyoruz ya vurmak için, ona yetişemiyorlar. Tabii onun da etkisi var. Diablo'nun dövüş öncesi yeteneğiyle arkadaşlar filozofun karışını aktif ettiğimizde onun takviyelerini kapatabiliyoruz. Hop yakalayamadım. Şimdi bir filozofun karışımını alayım. Ama bir de özel saldırı bir almam lazım tabii ki. Hop yakalandık mı? Şimdi bakın filozofun karışımı ne işe yarıyor arkadaşlar? Aa, kapatmadı onu ya. Ben neler yaşıyorum şu anda seninle?
Hop. Bir de sersemletme attın üzerime. Kapat bakayım şunun takviyesini bir ya. Ya kapatıyordu arkadaşlar onu. Niye kapatmıyorsun Diablo şu anda? Şunun Cersei'nin parlatması var ya. Ben onu kaç defa iptal ettim ya. Yok, yetişemiyorum. Ya sabır. Hadi git ya. Hı, bir özel saldırı üç atayım. Şunu zehre boyayayım bir. Hop, yeter. Daha fa Oy daha, daha fazla yemeyeceğim dedim ve yedim ya. Hı. Çok güzel. Zehirleri kitledim. Hallettim işi de. İlk başta kaldıramadım onun takviyesini. Anlayamadım niye kaldıramadım. Neyse, canımız sağ olsun arkadaşlar. Yani yolun bence en zor şampiyonu burada Cersei'ydi. Sanırım bitti. Burada da kime gireceğiz, kime gireceğiz? Ondan kısaca bahsedeyim. Hemen ardından dövüşümüze başlayalım. Arkadaşlar en yüksek reytingi olan şampiyon Korkusuz Cehennem Mutfağı. Burada hücum bataryası var. Dövüşün e, başlangıcında muhafız hiçbir kaynaktan hasar almaz ve aksine bu hasarı bir adet hasar bataryasına depolar. Muhafızın bir özel saldırı nedeniyle yere serildiği her defasında batarya boşaltılır ve muhafız anında depolanmış olan hasarın yüzde iki yüz kısmını alır arkadaşlar. Eğer saldırganın yere serildiği her de, e, e, biz yere serilirsek arkadaşlar bu depolamış olduğumuz hasar yüzde iki yüz bandında bize geri dönüyor. Oldukça etkili. Saldırganın combo sayacındaki her darbe için muhafız güç kazanması yüzde elli arttırılır. Özel saldırı bedelleri her biri için en fazla yüzde elli olmak üzere eksi yüzde elli azaltılır. Saldırgan üç nolu özel saldırıyı kullandığında combo, e, sayacı sıfırlanır arkadaşlar. Bu önemli çünkü e, combo sayımız artacaktır. Ratingi yüksek bir şampiyon, yüz otuz binlik, muhtemelen yedi yüz bin, yedi yüz elli bin bandında canı var. Yine beraber bakarız arkadaşlar. Evet. Özel saldırı üçlü, ikili böyle güzel iş çıkartabileceğini düşündüğüm bir şampiyon alacağım burada. Kimi alacağım biliyor musunuz?
Arkadaşlar, Bishop. Fırtına Promit X'de olur. Bishop da olur bana göre bu yolda. Sıfır takviye. Boss'a ilk girişim deneyelim. Eğer olmazsa Herkül'le şeyde Shang-Chi'yle hiçbir iş yapamam. Muhtemelen e, şeye karşı, korkusuza karşı. Herkül belki bana yardımcı olur. Ah. Şöyle kaliteli bir L iki. Hop yere serdik. Gördünüz mü arkadaşlar verdiği hasarı? Çok da güzel sağlık bastım. Hadi gel bir sipere daha. Bundan sonrası sende. Müthiş. Müthiş hasar. <laughs> Çok iyiydi. Teşekkürler Bishop. Arkadaşlar Bishop'u tercih etmemdeki sebep e, Cehennem Mutfağı korkusuz üzerindeki siperi temizleyebilen bir şampiyon. Bishop ise beceri şampiyonları bunu yaptığı zaman onu pasif sersemletmeye çeviren bir şampiyon. Oldukça kolay bir şekilde altından e, girip üstünden çıkacağına emindim. Çünkü onu yere devirdiğimiz zaman verdiğimiz hasarın yüzde iki yüzünü veriyor ya. Onu yere devirmek özel saldırıyla Bishop'un özel saldırıları beceri şampiyonlarına karşı çok acımasız arkadaşlar. Tam olarak onu yaptı zaten. İki kere özel saldırı iki atmam Cehennem Mutfağı'na yeterli oldu. Ee, sizlerde Bishop, Fırtına Promit X, eski Storm gibi şampiyonlar yoksa Korkusuz'a karşı arkadaşlar sadece beyaz manyotu bile getirebilirsiniz. Takımınızdaki diğer e, şampiyonlardan yararlanabilirsiniz. Sadece ve sadece beyaz manyotoyu takımınıza alın. Veyahut da hani boss'tan önceki değiştirmede beyaz beyaz manyotoyu seçin. Beyaz manyotu atın. Kahraman ve metal olan tüm şampiyonlar artık siper yaptığı zaman korkusuz bunu kaldıramayacaktır. Yararlanabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen ama lütfen bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.